Meriç Nehrimiz, tarihi Meriç Köprümüzün altından akıyor. Yukarıda Arda Nehrimiz Meriç Nehri ile birleşiyor. Aşağıda da Tunca Nehrimiz Meriç Nehri ile birleşiyor. Yani Edirne'den 3 nehir birleşerek Saros Körfezi'ne akıyor. 2021 yılında dönemin valisi Ekrem Canalp 3 Nehir Bir Şehir projesi kapsamında biraz aşağıda, 100 metre aşağıda bir savak oluşturdular. Arşimet burgu yaptılar. Maliyeti çok yüksek bir çalışma. Oradan enerji üreteceğiz dediler. Şu anda son aşamaya geldi. Enerji üretmeye başladılar mı bilmiyorum. Ancak bunu yapmalarının nedeni hem enerji üretmek hem de 4 kilometrelik bir mesafede etkinlikler düzenlemek. Kano yarışları gibi, işte gondol gezileri gibi bir etkinlikler düzenlemek. Bizim bu alanımız taşkın alanı. Yani her sene olmasa da kışın karlar çok olduğu zaman yukarılarda, Balkanlarda, yazında yağmurlar, ilkbaharda yağmurlar çok düştüğü zaman burası taşkın alanı. Yani şu gördüğünüz şeyin tepesine kadar su çıkıyor. Kenarlara da sular yayılıyor. Bizler bu proje başlarken daha Arşimet burgu başlamamıştı. Meriç Nehri kenarlarına fore kazıklar çaktılar. 7 metrelik fore kazıklar. Biraz arkada Söğütlük orman şeyimiz var. Kent ormanımız var. Onların kenarlarına beton kazıklar yapıldığında biz Edirne Kent Konseyi çevre örgütleri ve sivil toplum örgütleriyle bunların yanlış olduğunu, hem ormanlık alandaki ağaçları kurutacağını hem de orada yaşayan canlılara zarar vereceğini söyledik. Bütün itirazlarımıza, mahkeme kararımıza rağmen devam ettiler. İtiraz ettiğimiz, mücadele ettiğimiz fore kazıkları son zamanlarda karşı yakada da beri yakada da ikisini de tıraşladılar. Yani oraya yapılan milyarlarca lira para havaya gitmiş oldu. Hem yaparken para hem orasını yıktırırken para, zarar ziyan çok büyük. Enerji üretilen yerde de ben mühendis değilim ama mühendis arkadaşlar yeterli enerji üretmeyeceğini, yani oraya harcanan paranın boşa gittiğini filan söylüyorlar. Biz paneller yaptık, çalışmalar yaptık, çalıştay yaptık bu konuyla ilgili. Yani bunun yararlı olmadığını kendileri ifade ettiler. Ben bilim adamı değilim ama bu kadar paranın harcanması, bu kadar büyük nehir olmasına rağmen başka yerlerde belki daha küçük yerlere yapacaklar. Ama yine de bu kadar büyük nehir olmasına rağmen yararlı olmayacağını ifade etmişler.
Biz Batman Çevre Gönüllüler Derneği olarak halka faydasından çok içme suyuna vereceği zarardan dolayı karşı çıkıyoruz. Şiddetle karşı çıkma nedenimiz kentimizin içme suyu havzasının yukarısında yapılmak istenmesidir. Şu görülen alan Batman içme suyunu sağlandığı kentin 600 bin nüfusun ihtiyacının temin edildiği alandır. Hemen köprünün ilerisinde o ağaçlık alanda belediyenin keson kuyuları var ve bu kuyulardan kente içme suyu veriliyor. Biz içme suyumuzun özellikle güvence altında olmasını istiyoruz. Çünkü her OSB atık demek, kirlilik demek. Bu konuda yapılan açıklamalar bize sağlıklı gelmiyor, doğru gelmiyor. Çünkü daha önce ilk açıklamalarda herhangi karaya, havaya, suya, toprağa etki etmeyecek, atık üretmeyecek bir OSB'den bahsetmişlerdi. Fakat biz bir türlü randevu alamadık. Basın açıklaması yaparak buna açıklık getirmesini isteyince bu sefer arıtmadan söz ettiler. Oysa önceki açıklamalarında arıtılacak herhangi bir şey atık olmayacak şeklindeydi. Dolayısıyla biz Batman çayın yukarısında olası OSB'lere şiddetle karşıyız. Çünkü içme suyumuzu tehdit eden bir sorun olacak. Geçmişte Şelmo sahasından kaynaklı petrol kirliliği yaşandı, fenol kirliliği yaşandı. O da yüzey sularından, Batman çayın yüzey sularından beslendiği için içme suyumuz kirlendi. Şimdi aynı şey eğer ısrarla OSB'yi kurmak istiyorlarsa biz buna karşı çıkıyoruz. DSİ'nin de buna onay vereceğini düşünmüyoruz. Biz Batman Çevre Gönüllüler Derneği olarak bir türlü Batman Belediye Başkanlığı'na, DSİ Batman Şube Müdürlüğü'ne ve Silvan Kaymakamlığı'na resmi yazıyla başvurduk. Resmi yazımızın üzerinden de 1,5 ayı geçiyor. Herhangi bir kurumdan yazımıza cevap verilmedi. İnsanların sağlığı için karşı çıkıyoruz. OSB'lere karşı değiliz. Değişik yerlerde yapabilirler, başka yerlerde, başka zeminlerde. Ancak içme suyu havzamızın güvence altında olması gerekiyor. Şunu ısrarla altını çizerek söylüyoruz. Batman Valiliği deseler ki işte biz arıtma yapacağız. Biz arıtmayı güvence olarak görmüyoruz. Çünkü arıtmalar arıza verebilir ya da sonuçlanamayabilir.
Batman Çayı'nda yapılması düşünülen OSB ile ilgili kente görev alan valimiz kurumlarla görüş alışverişinde bulunuyor şu an. En son edindiğimiz bilgi şu an kurum görüşleri alınmakta ve bunun yasal altyapısı hazırlanmaya çalışılıyor. Yalnız kurumlardan da çok olumlu görüşler gelmiyor bildiğimiz kadarıyla. Bu olumlu görüşleri bertaraf etmek için bir baskı uygulanıyor, özellikle DSİ üzerinde. Çünkü DSİ'nin ıslah çalışmasında çok ciddi bir maliyetleri olacak bununla ilgili. Çünkü daha önce de kamuoyuna bildirmiştik ve kamuoyunun çoğunda bilgisi var. Batman Çayı'nın yeraltı zemini çok sağlıklı bir zemin değil. Batman Çayı bildiğiniz üzere belli mevsimsel yağışlarla çok kolay yatağını değiştiren, çok kumdan oluşan bir yatağa sahip ve en ufak fazla bir yağışta hemen yatağını değiştiriyor ki Nisan ayında yanılmıyorsam gördüğümüz örnekte fazla yağış sonucu Kozluk yolu çöktü ve hatta bir işçinin ölümüne neden oldu. Yani kentte bu tarz önlemleri alamayan yetkili kurumlar OSB ile ilgili böyle bir çalışma yürütmenin ne derece vahim olduğunun farkında değiller. Kentin geleceğini ne kadar etkileyeceğini, nasıl etkileyeceğinin farkında değiller ne yazık ki. Çünkü Batman'ın en temel sorunlarından biri şu an yaz aylarında su sorunu yaşıyoruz. Ve her sene kronikleşen bir sorun haline geldi bu. Batman içme suyu yetmiyor. Yıllardır projelendiriyor, işte Silvan Barajı'ndan getirecek, Zilek suyu getirilecek, şu getirecek, bu getirecek. Ne yazık ki kamuoyu sadece bu tarz algılarla yönetilmeye çalışılıyor. Su en büyük problemimiz şu an Batman kent genelinde su problemi yaşıyor. Çoğu yerlerde özellikle gündüz saatlerinde su akmıyor ve bununla ilgili hiçbir şekilde hiçbir açıklama da yapılmıyor ve bir önlem de alınmıyor. Şu an Batman'ın ciddi anlamda bir su problemi var. Ve bu su problemi varken kalkıp içme sularının karşılandığı keson kuyulardan suyun sağlandığı Batman Belediyesi'ne ait keson kuyulardan suyu tehlikeye atmak çok büyük vahim sonuçlarına neden olacak. Çünkü yukarıda yapılması düşen OSB'de kirli atıklar yer altına ve yer üstüne yani her türlü karışacak. Her ne kadar önlem alınacağı söylense de bununla ilgili atık su arıtma tesislerinin yapılacağı söylense de içme sularına her türlü atıklar karışıyor ki nitekim şu an içtiğimiz suların derecesinin ne olduğu bile çok net belli değil. Özellikle yetkililerden şunu istirham ediyorum. Akşamları çıksınlar bir sokaklarda, parklarda bir gezsinler. Parkların hepsi tıklım tıklım. İnsanlar yeşil alan bulamıyor. Yeşil alan sorunumuz varken Batman Çayı'nı böyle bir alan olarak halka kazandırmak varken böylesine heba etmek bu kente ihanet dışında başka bir şey değildir. Bu konuda bütün kamuoyunun duyarlı olması ve destek vermesini bekliyoruz ve bu konu sonuna kadar gündemimizde olacak ve her türlü hem kamuoyu nezdinde hem idari yoldan hakkımızı arayacağız Batman adına.